Yaptıkları spor da enerjilerini atmalarına yetmeyince ev halkı bir kostüm partisi düzenlemeye karar verdi.
Ben önce makyajdan başlıyorum, sonra giyineceğim.
Ay kafandaki ne ki? Yani düşündüğün ne?
Hiçbir şey. <laughs> Şu an önce saçma sapan bir makyaj yapıyorum kendime.
O komando.
Ben komando olacağım.
İlla bir şey olmana gerek yok. Saçma olsun.
Evet, saçma, o istediğini yapabilirsin. Ama ben saçma bir komando olacağım.
Evde bulunan malzemeleri kullanarak kostümlerini hazırlamaya koyulan kızlar ve erkekler birbirinden ilginç tasarımlar yaptı.
Nasıl? Oldu mu olmadı mı?
Dur bir dakika abi. Olmadı. Olmadı.
Hazırlıkların tamamlanmasının ardından kızlar ve erkekler parti için hazırdı. Ancak tek eksik müzikti. Ev halkının çabasını gören Big Brother müzik isteklerini geri çevirmedi.
Çok teşekkürler.
Kendi tasarladıkları kostümlerle defile düzenleyen ev halkı profesyonel mankenlere taş çıkarttı.
Living like movie stars, everyone know who we are. That's what I like, I like, I like. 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 That's what I like. That's what I like. We party every day, bottles of champagne. Oh yeah, We make it rain. That's what I like. Hot boys and fast cars, living like movie stars. Everyone know who we are. That's what I like. I like.
Ev halkı hızını alamayarak bahçeye taştı. Birbirinden çılgın dans figürleri son sürat devam etti.
I like, I like, I like. That's what I like. I like, I like. That's what I like.
Yaratıcılıklarını kullanarak yaptıkları tasarım kostümler ve Big Brother'ın müzik katkısıyla ev halkı felekten bir gece yaşadı. Ev halkı bu unutulmaz eğlenceyi ölümsüzleştirmek için fotoğraf çekti.